Bugün ise Cehennem Deresi'ndeyiz. Cehennem Deresi'nde yüz kişilik ekiple buradayız. Bugün buranın ne kadar terörden arınmış bir bölge olduğunu gözlerimizle görüp şahit oluyoruz. Ekibimizdeki arkadaşlar artan kişiler oldu, gelen kişiler oldu. Onlar gelirken şüpheleri varmış, bazı e, çekingeleri varmış ama buraya ilk ayak bastıkları andan itibaren buranın ne kadar e, bakir ve terörden temizlenmiş bir bölge olduklarını onlar da fark ettiler. E, bugün yine burada güzel manzaranın eşliğinde e, genç arkadaşlarımızla beraber bir kamp ateşi yakacağız inşallah. E, hamsi şöleni yapacağız burada. Giresun'dan getirdiğimiz hamsileri burada pişireceğiz, arkadaşlara ikram edeceğiz. Yani biz şunu demek istiyoruz. Cehennem Deresi'nde terörle anılan hiçbir şey kalmadı. Buralar tamamen terörden temizlenmiş ve gençlik faaliyetlerine açık, her türlü faaliyetin burada yapılabileceğini e, söylemek istiyoruz.
Ee, Türkiye'nin en kuzeyinden en güneyine geldik. Bugün Cehennem Deresi'ndeyiz. Ee, Giresun'un dağlarında nasıl rahat geziyorsak Şırnak'ın dağlarında da o şekilde geziyoruz. Ee, buranın halkına ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ilgi ve alakaları çok yoğun, içten ve samimi. Ee, bizim projemizin, Çotanak Offroad Projesi'nin adı Gönül Köprüsü Projesi. Gönül Köprüsü Projesi kapsamında e, daha öncesinde farklı anılan yerlerimizi gezerek şimdi ne kadar ferah, güzel, e, eğlenceli bir yer olduğunu tüm sosyal medyadan takipçilerimize, medya aracılığıyla takipçilerimize, takip edenlere duyurmak amacımız.
Eee, Giresun'dan geliyoruz, Karadeniz bölgesinden. Eee, Çotanak ekibindeniz. Eee, daha önce eee, doğuda gezilerimiz, organizasyonlarımız olmuştu ama Şırnak'a ilk defa geliyoruz. Eee, yöre halkına çok teşekkür ediyoruz ilgi ve alakalarından dolayı. Eee, bizi çok güzel karşıladılar, çok güzel ağırladılar. E, biz de aynı şekilde kendilerini Giresun ve Karadeniz'de görmek isteriz.
Daha önce buralarda e, hani korkularak gelinen bir yerdi ama biz buna öncülük etmek istiyoruz. Buraya gelmek isteyen, e, sosyal medyada bunları yayınlıyoruz. Buraya gelmek isteyen arkadaşlarımız yine var. İnşallah onlarla beraber yine e, böyle bir ekip e, hep beraber e, buraları, farklı bir yerleri, hani Doğu'nun gerçekten gezilebilecek e, güzel bir yer olduğunu, korkulabilecek bir şey olmadığını e, anlatmak, ifade etmek istiyoruz.
Bence de eğileceğim, ben de eğileceğim.
Az biraz kalsın çevirebiliriz.
Tamam abi.
Gibi bu bölge e, insanların merak ettiği bölge. Özellikle off-road tutkunları için e, çok güzel bir alan olduğunu söylediler ve arkadaşlarımız bugün burada özellikle Karadeniz'den, Giresun'dan ve Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden misafirlerimiz söz konusu. Burada bir önce biz gelirken de e, bir hamsi, e, Karadeniz'in e, baş tacı yiyeceği hamsiyi burada e, misafirlere ikram ettiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz.